Arkadaşlar bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız. Miraç ve Mustafa da yanımda.
Evet arkadaşlar. Bugün kanalda farklı bir içerikle karşınızdayız.
Şimdi arkadaşlar.
FIFA'yı biz de oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni bir
Kızmayacağız. Tavsiye ederiz.
Evet.
video, kanala yeni bir içerikle başladık.
Evet, farklı bir içerikle karşınızdayız.
Dedi, dedik bir oyun falan çekelim. Belki faydamız dokunur. Siz belki beğenirsiniz falan videoları.
Beğenirseniz.
Belki eğlenirsiniz diye en azından.
Aynen.
Yani izleyip izleyip bir şeyler görürsünüz.
Beğenmeye de bilirsiniz yani. Sizin doğal hakkınız bu.
Evet. Şimdi, ama eğer oyun videolarını istiyorsanız yorumlara yazın.
Ah be. Biraz, biraz kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar.
İstemiyorsanız.
Şey çünkü ben oyunda biraz yeniyim.
Evet.
Gole gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Tüh be. Miraç.
Anladım.
Kanaldan bahset bari bu arada.
Arkadaşlar kanalımız M M M Arkadaşlar kanalı. Gördüğünüz gibi. iki bin yirmi üçte kurduk ve sizin için eğlenceli.
Yeni gelen arkadaşlar için bir duyuru. Benim ismim Muhammed. on iki bir tane Mustafa, bir de Miraç var işte biliyorsunuz. M M M.
Evet. Ve bu kanalı iki bin yirmi üçte açtık ve sizi eğlendirmek için sizi eğlendirmek için videolar çekiyoruz.
Arkadaşlar faul. Faul.
Evet.
Arkadaşlar.
Siz olmasanız bizde bu oyunlar olmaz mesela.
Arkadaşlar vurdum şutumu.
Evet.
Hadi bakalım. Tüh be, tuttu kaleci.
Arkadaşlar Muhammed'in golü tutturması için like atın.
Aynen. Gelen like kadar gol atacağım. <laughs>
Öbür sefer.
Vuracağım arkadaşlar.
Bu arada bu oyun videolarını istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi oyunları istediğinizi yazın.
<coughs> Arkadaşlar Bünyamin de yanımızda bu arada.
İstemiyorsanız da yazabilirsiniz. Çekmeyi de.
Derseniz daha oyun videosu çekmeyin veya evet hayır çekin.
Evet.
Quiz, quiz falan çekin derseniz çekeriz tabi, sizin canınız sağ olsun.
Ha. Hangi videoyu istiyorsanız onu yazın. Hangisini istemiyorsanız onu yazın.
Yorumlara en sevdiğiniz oyun ne, oyun ismini yazmayı unutmayın.
Evet.
Bir de biz geçen bir video çekmiştik. İsmi neydi?
İsmi Futbol Quiz. En son videomuz Futbol Quiz.
Futbol quiz videomuzu çekmiştik. Kaç beğeni gelmişti?
Kaç beğeni? Bir tane.
Oyun donuyor. Bir beğeni gelmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Biz şimdi bunları boşuna mı yapıyoruz?
Yani biz çok zorlanıyoruz.
Arkadaşlar çok emek harcıyoruz.
Arkadaşlar gole gidiyorum. Gol! Değilmiş. Pardon.
Gol.
Pardon arkadaşlar. Pardon pardon pardon. Çok kötü kaçtı. Çok kötü kaçtı.
Arkadaşlar Futbol Quiz videosuna ve bu videoya like atarsanız Muhammed gol atacak.
Like geldi herhalde. Bir ses duydum.
Direkt ses geldi.
Like sesi duydum ben.
Aa evet, like'lar geliyor.
Şimdi bak gol yersem yani çok kötü şanssızlık. Gol yedim. Yemedim. Tamam, çevirdim topu. İyiyim. Arkadaşlar e, beğeni sesi duydum ve gol atacağım. Çünkü ben size dedim. Offside. Offside arkadaşlar. Offside. Arkadaşlar ben hiçbir şeyin farkında olmadan koşuyorum zaten. Değil ya. Offside'miş ya.
Oo beğeni geldi, bildirim geldi bu arada.
Beğeni geldiyse bir golü hak ettiler.
Evet hadi at.
Gidiyorum. Gidiyorum. Gol. Gol.
Gol!
Arkadaşlar Crespo bitirdi yine. Mahvetti. Karşı takımı ezdi geçti Crespo. İzleyelim golümüzü. Çalımları taka taka gitti Crespo.
Siz, sizde FIFA varsa kadronuzun fotoğrafını çekip bize atın.
GIF olarak e, yorumlar atın. Arkadaşlar mükemmel.
Ya da Instagram'dan da açabilirsiniz. Instagram hesabımız herkese açık.
Olur, oradan da atabilirsiniz ama ama YouTube'dan yorumlara yazarsanız herkes görür yani, havanız olur bari.
Evet.
Jude Bellingham bir tane gol atsaydı var ya.
Bakın arkadaşlar, like attınız, Muhammed gol attı, gördünüz mü?
Aynen arkadaşlar, inanmıyorsanız görün. Yani bakın, gördünüz nasıl gol attım. Bakın like sesi duymuyorum. Gol mü, gol mü yiyeceğim yoksa? Like sesi duymadım. Ha tamam duydum, diyemedim. Like geldi mi?
Geldi geldi.
O zaman
Muhammed gol yiyor. Bakın like atın ki gol atabilsin.
maç bitti arkadaşlar. Ayo uzatmalar herhalde. Uzatmalara mı girdik? Evet uzatmalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle uzatmalarla devam ederse bu oyun.
Arkadaşlar G T A beşi seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar G T A beş. Bilirsiniz arkadaşlar ya. Vuracağım.
G T A beşi yapan çok iyi kanal var. Onu da çok seviyorum.
Hangisi?
Var.
Oturayım.
Ne ne oldu? Bakıyor musun? Niye?
Ben
Pastayı kestiler.
Kapıyı kırpman gerekebilir.
Telefon istiyorsan burada köpek var. Pastayı kesmişler.
Yusuf abi konuştu ya.
Arkadaşlar şey Yusuf abi geldi, bir dakika, bir şey olmaz. Kesmemize gerek yok aslında ya. Ne olacak sanki?
Kırk kırk yani. Bana yapmadan önce kırpabiliyorsan kırp yani Yusuf abinin geldiği yer.
Tamam capçıktan hallederim arkadaşlar.
Evet.
Sorun değil yani.
Hatta şu konuştuğumuz yeri de kırp. Yani hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz yani kırk kırk gibi.
Arkadaşlar full yaptım. Avantaj. Oyun donuyor arkadaşlar ya.
Oo, beş tane like geldi.
beş tane like mı?
Evet.
Ben beş tane gol atamam. Bir tane atarım. Aa, arkadaşlar oyun kasıyor. Ekran kaydı baş.
Hadi gelin.
Elik.
Hayır sen önden gel. Çabuk gel. Pastamı getirdiler ha.
Maç bitti.
Hadi hadi. Hadi beni gösteriyor yani. Ne yapıyorsun?
Geldi.